Galiba.
Küçük ahşaplardan hızlı çıkıyor diye hatırlıyorum.
Aynen doğuşun fidanlardan.
Evet.
Yanlışlıkla E yerine F bastım beyler, kusura bakmayın.
O
Sıkıntı yok.
Ha bir de bana baksa bana sinirim bozuldu.
kanka İbo kesmiş de burada var herhalde, bir sürü var. Aha nek. Gel buraya.
Sandıkta 54 tane demirimiz var.
Orospu çocuğu seni.
Ha. Şu demirleri ben alırım da sandığa götürem taşıya.
Ver. Abi şaka gibi ya.
Atölye mayalandırıcı 10 rich.
Niye? Yolunu bıraktım abi.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Tamam.
<laughs> Biriniz halsiz halsiz biriniz dikiyor.
Demirleri taşıyorum kanka. Demir sandığı içerideydi değil mi?
Evet. Kanka bak.
Tamamdır. Kaç tane demir var orada şu an?
Girdiğinde sağda. Gir sağa şura.
Direkt sağa şurası.
Allah 2 saat adam blokladı.
Kamil kaç tane reçine lazım toplam?
Kanka bu reçine şeyini taşıyacağız mı?
Oo, 68 tane demir.
Bu mayalandırıcıya taşıyacağız mı?
Hayır hayır, onun içinde var kanka.
Tamam.
Süresi süreli o. O bitince taşırız.
Evet.
15 tane lazım herhalde.
Aynen.
Bir bakalım burada.
Bitmeden yaparsak çöpe gider.
Kanka bitince tam 18 tane var bende.
15. 15 tane lazım.
Geliyor. Kanka o bitince taşırız. 3 tane olmuş olur yani toplam.
Biri bir daha işte amına. Ne içiyorsunuz yine?
Ne bileyim yanlışlıkla bir tane şey içtim.
Oğlum bu odunları ne bana verdiniz lan?
Yanlışlıkla şifa şarabı gömdüm amına.
Aferin. Şimdi içmememiz gerekiyor normalde.
Kamil al bunları.
Yani bir şey olmaz, bir tane daha var.
Kanka bu kanka kır onu da. Ha böyle mi olsun?
Aha oğlum 3 tane tam şey oldu bir de.
Tamam.
Zehir mi döşedin hep abi?
Kanka zehir çakıyorum şu an. Zehir.
Ben bunu nasıl sömüreceğim şimdi bak. Bu bana lazım.
İkisini de attım değil mi? Dur buna da at.
Oğlum reçine sandığını doldurmamız lazım bize. En çok reçine lazım oluyor.
Ne var burada? Zehir direnci, zehir direnci, zehir direnci. Ha, Kamil bir tane
Kaç dakikaya mayalanıyor ki?
Benim iksirlerimi kim çaldı?
kanka bilmiyorum ya. Bir gün alır.
Hey İbo.
Kim benim iksirleri çaldı ne ayak?
Heh, iksir. Ne iksiri kanka?
Yere düşürmüştüm ben iksir.
İbo'dadır.
Şunu da at.
Şimdi ben leziz şarap var. Orta düzey şifa şarabı var. Buz direnci var. Bir de sosis var. Şu balları da al.
Orta düzey şif.
Oğlum şu tepedeki...
Tamam.
Oğlum arı var lan sahi bizde. Şurada kraliçe arılar var amına koyayım. Nerede bu?
Onları koydum ben dışarıya.
Oğlum iki tane niye
Bir tane daha
Dört tane
bal var burada?
tokatladık beyler.
kraliçe arı var.
İbo bir tane daha tokatladım. <laughs> Ay çok zevkli ya.
Helal sana lan. Helal.
Kamil şey var mı sende ya? Bir sandık atabilir misin şuraya?
Kulağım acıdı.
Ne sandığı atacağız kanka?
Kulağım acıdı.
Hadi
Kulaklarım amına koyayım.
Kanka şuraya random bir sandık at da bu iksirleri oraya koyalım.
ben bir tane daha giriyorum.
Özütleri falan oraya koyarız. Basarız direkt.
Helal. Demir set olmayan kaldı mı şimdi bizde ya?
Yok kanka hepimiz fullüz ya.
Yasin.
Yasin değil. Yasin'i şey yaparız.
İbo level atacak da onun için bekliyor.
Yok yok hayır, kalkan geliştireceğim. Yakından gireceğim. Ona göre bekleteyim yapayım diye.
7 tane kaliteli odun lazım bize. 7.
7 kaliteli ahşap alırız.
Kanka fulllediydim ben kaliteli ahşabı. Ne ara bitirdin?
Bitti amına koyayım. Zaten bir tane mayalandırıcı 20 tane mi 10 tane mi ne yiyor? 30 tane mi yiyordu lan, öyle bir şey yiyordu işte.
Dur bakayım baş. Kanka bak şimdi. Aha. Kamil bunu kır. Bunu kır. Zehir direnci aldım ben.
O root kıyafeti var burada lan.
Sen onu şey yap. İçeriye yap.
Dedim ya adamlara yaptım diye amına.
Helal sana lan.
Hay amına koyayım. Bunu da buraya koy.
Amına helal.
Keşke şuraya koyaydık.
Kanka ortasına koyamazsın onu.
Ben kaliteli ahşap kasmaya gidiyorum. Kaliteli ahşap.
Şuraya koy Kamil. Bak. Zıpladığım yere koy. O da olur. Kullanılıyor mu böyle? Tamam. Kullanılıyor. Çok güzel. Kanka bir tane de sandık at rastgele de o sandığın içine koy.
Alo geldim.
Buna kanka buna zayıf iyileştirme orta
Dayı sadece senin kullanabileceğin bir sandık atan mı amına koyayım?
benim mi?
Ha.
At. İçine ben zaten iksir atarım. Başka bir şey at.
İşte sen sadece iksir atacaksın. Biz kullanamayacağız.
Tamam.
Ama nasıl onu ayarlayacağız kişiye özel?
Tamam.
Kanka onu şeyin oluşturması gerekiyor. Onun oluşturması gerekiyor. Sen oluşturursan sana özür oluyor. Kim oluşturursa ona özür oluyor yani.
Dur bakayım.
Tamam o zaman İbo.
Heh.
Amına koydum ben level atmaya.
Yakınlarda hiç kaliteli ahşap kalmamış amına koyayım ya.
Burası deve dikeni al. Oğlum bal lazım. Var mı lan bal?
Var olmaz olur mu?
Var bende.
Çok olması lazım.
Var bende.
Kanka bal versenize bana ya.
İster misin abi? Ah.
Tamam.
Çünkü bal gibi bal gibi bal gibi.
Attım abi. Attım yanına. Al.
Tamam. Ver kanka. Dur gel. Al.
Neyse abi.
Alamadım.
Al.
Al. Şimdi bir de boz cüce gözü.
Oğlum Yasin'e yapmadık lan set.
Oğlum boz cüce gözü yok. Ananı delireceğim. Yasin seti yaparız.
Yasin'e set.
Sıkıntı değil kanka.
Beyler. İbo. Anıl senden başlayalım.
Efendim.
Anıl. Setlerini tek tek bana at.
Heh. Niye abi?
At at.
Artı mı basacaksın?
Ardı basıyorum at.
Ne yapacaksın?
Bende full, bende full.
Nasıl full?
Abi ben vallahi G bastı, basabildiğim gibi bastım biliyor musun? <laughs>
Geri at o zaman bana benim ikinci seviyeler.
<laughs> Adam dördüncü seviye yapmış bile la. Vay amına koyayım ya.
Kanka bana şey lazım.
Neydi onun adı? Boz cüce gözü.
Buralarda varsa direkt alayım.
Ben kara ormana giriyorum ya.
Bunu basmıyorum gari, yeter amına. Şöyle oldu.
Aman koyayım boz cüce gözü.
Ondan şunları.
Aha. Gel buraya gel. Tamam, boz cüce gözü ver.
Hop. Hop. Zınk.
Beyler 29 tane okumuz kaldı.
Ahşap okla idare eder.
Aha.
Yok lan, 29 tane demirimiz kaldı.
He.
Ben şimdi
Kanka benim yayı bas diyeceğim de 20 benim yay 2 seviye. 3. seviyeye 20 demir istiyordu da şu an gereksiz bence ya.
benimkini yayı da bassam mı ki diyorum ben de.
Yayı bas kanka, bir tur 2 seviye bari yap.
Lan daha benim set birinci seviye.
Kanka 5, 10, 15 tane yiyor. İkinci seviye.
Ha iyi hepsi mi? Hepsi 15.
He.
O zaman olur olur olur.
O zaman iyi. Kötü değil. 2'ye basın ya.
İşte kaliteli odun lazım.
Kankam kaliteli odun Kamil'im yok ya kaliteli odun.
O yüzden hiç basamayız. Oğlum şuradaki meşeler hiç yetişmedi mi hiçbiri?
Dur bakayım.
Amına koyayım, daha küçükler ki bunlar.
Ver. Hay sikeyim gel. Biri gelsin.
Geleyim abi.
İçeriden içeride.
Abi.
Şey de gelsin. Kamil sen de gel. İbo kaldı. İbo'ya da gel. Şunu da İbo'ya verirsin Kamil.
Geliyorum geliyorum.
Zehir direnci atıver.
Bende zehir direnci yok. Ha iki tane buz direnci var.
Götürüyor götürüyor getiriyor.
Tamam tamam.
Şey attım ya Kamil.
Buz dirençlerini ben sandığa koyayım ya. Daha çıkmayacağız herhalde şimdilik. Envanter yer kaplamasın.
Olabilir.
Gidiyor da ben o zaman limana gideyim.
Kanka bu arada boz cüce gözü bayağı lazım oldu. Hani gördük mü deve dikeni özellikle her bok iksire istiyor. Niye anlamadım.
Yani şöyle basit bir şey. Öldürdüğünüz kişilerin tüm itemlerini alın.
Şimdi şunu tamam.
Bir dakika, limanda ben bırak. Ha. Limanda ben şeyleri bırakmışım. Burada kara demirleri falan bırakmışım.
Blok.
Oğlum siz nasıl bulamıyorsunuz kaliteli odunu ya?
Oh, gel. Kankam vardır illaki ya.
Vallahi ben ta uzaklara gittim aldım. 10 <laughs> tane var.
Aha. Güzel. Bundan al. Buradan şey alalım. Bunu da al. Tüy al. Bir de odun.
Bu da şöyle.
40, 40, 50'liği alsak 40'lı al.
Bu arada şey
Kadar
Oğlum bizim yatak yeri var ya, bir güzel gözüküyor karşıdan.
sandıkta 21 tane demir var.
değil.
Ya vallahi güzel olmuş orası ya. Bayağı iyi hem de.
Zaten yatmıyoruz ki amına koyayım. Boş boşuna yataklara şey yap.
Kanka obsidyen lazım ya.
Yatacağız şimdi. Var.
Obsidyen var, 14 tane falan vardı sandıkta galiba ya.
Yok yok, onları kullandım.
Ha, onun dışında yok.
180 tane
Öteki limanda sandıkta var kanka. Bir tane sandık.
obsidyen var mı?
Limanda bir sandıkta vardı. Hangi sandıkta unuttum bak onu.
Tamam ben gidiyorum limana.
Tamamdır.
Gel abi yanıma.
Bozok basıyorum şimdi. Üçüncü boss hazırlanıyoruz ya direkt.
Abi bir stek 50'lik var. Abi bu benimki lan. Hiçbirini kullanmadım zaman. Gel abi.
Kullanmadık.
Şu abi.
Varsa atsana bana obsidyen.
Bu. Yani aldım gel abi.
Aha nek kuyruğu ver abi. Amına koyayım arıyoruz bulamıyoruz.
Şu burada kara demirleri sal da abi, onlar benim işime yarayacak.
Dur bakayım başka neler var.
Obsidiyenler sen de bu arada abi.
Ne yarayacak bir şey. Aa, boş boş.
Tamam dayı, ben ya ikinci seviye yaptım. İbo da seti yapsın iki seviye. İbo ben ayırı verdim kanka.
Aynen.
19 tane demir var.
Kanka yakın girecek adamlar yapsın ya.
Tamamdır kanka. Yakından direkt.
Hatta dur İbo gel. Dur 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 dur.
Yok kanka dur dur şey uzaktan ya. Şu kaliteli ahşap kasıyorum geleceğim ha şimdi.
Dur bakayım.
Bekle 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 bekle. Aklıma gelmişken kardeşim hemen sana bir cırtlayayım.
Hay ananı.
Şimdi ben demir dizlikleri 3'e basayım.
Bas bas.
Şimdi
Bir de demir miğferi 3'e basayım. Demir bitti kardeşim.
Tamamdır.
İbo neredesin amına koyayım?
Şey ağaç kesiyorum ağaç. Kaliteli ahşap.
Gel gel. Gel artık gel.
Şunları kesip geliyorum kanka dur. Bir tane daha ağaç kaldı.
Şimdi biz
ananı sikeyim odun lazım.
2 demir lazım
Kamil odun ver.
Odun şeyde, odun içerisinde. Tamam yeter İbo, fazla kasmaya gerek yok. 10 tane kassan yetiyor kanka.
Ne?
Lan şu dur hazır burada bulmuşken keseyim ya. Lazım olur ileride.
Kanka her şey lazım her şey.
Ha
Ya ben şuraya küçük bir
Ama bak
işte o yüzden.
tane rastgele bir sandık atıyorum ya.
kanka özellikle obsidyenli şu donmuş beze köpek gibi lazım.
Bayağı bende.
İbo şey var. Ha.
Bir tane odun at lan, bir tane odun hadi bu hepsini bitirmeden.
Demir kaldı mı demir?
Hah.
Dur dur dur. İki tane kaldı Kamil, al şunu.
Atacağım atacağım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bana odun lazım. İbo bana odun bul.
Ahşap mı normal mi? Ama şey mi kaliteli mi?
Normal lan normal.
Tamam tamam.
Al bir tane kaldı.
Ok basıyorum kanka.
Ahşap ok lazımsa atayım.
Ahşap değil, buzul ok basıyorum.
Buzlu ok mu basıyorum?
Ne?
<laughs>
Buzlu ok mu basıyorum?
Buzul basıyorum da kanka. Bayağı oldu. 300 350 tane falan oldu.
Oha.
Oğlum tamam, köpek gibi basıyorum ya.
Okçulara bölünecek işte o.
Hatta daha basarım yani. Şu an 4 8 100 tane daha basarım. Başka da basamam. Yok, yetmiyor çünkü. Tamam, şu sandık güzel.
İbo biz seninle şu seti bir takas edelim gel. Senin 3.
Kanka odun amına
seviye olsun, benim 1. seviye olsun.
gideyim de.
Kuş ağacı neredesin lan?
Amına koyayım yine odunum kendim bak. Oğlum ver. <clears throat> Kanka odun kasalım ya. Çek.
Ben de var var.
Şu mayalandırıcıdaki zehir dirençleri olsun, direkt basıp gideceğiz.
Ben kasmaya gidiyorum.
Gidem yani. Çünkü buz okumuz falan var yani bayağı. Bayağı dediğim işte. Şey var mı Kamil? Solgun kemik 10 tane. 10 tane yeter.
Vallahi, vallahi 17 tane var.
17 tane var.
Güzel.
Ya ben gerçekten bir Legolas.
<laughs> Ben var ya ne yaptım? Tam tamına 57 tane kaliteli ahşap kastım geliyor.
Düz odun var mı düz odun?
Var var. Ondan da 54 tane.
Ya bozcuca amın. Kanka bak bozcuca gözü, cart çurt böyle ne salak saçma item hepsi lazım.
Kimisiyle dönüştürüp kömür yapıyoruz ama.
Abi Bursa limandan mı gideceğiz?
Evet.
Gemiyi alıp mı gideceğiz?
Öyle giderim.
Böyle yaparız herhalde ya.
Ben uzatırız diyor.
Allah aşkına İbo gel kanka. Odunları atayım sen lazım dediydin.
Lazım değil ya.
Ya ananın ama nereden çıktın da geldin bana zehir bastın.
Benimkiler yeter. Sen direkt çese at kanka, çese at.
Tamamdır.
Amına kodumun çocuğu gel. Gel gel amına kodumun evladı.
Ver. Şimdi buzul ok.
Şöyle bir yapalım.
Obsidyen ok da olabilir de gereksiz ya. Kanka donmuş beze 1 yiyor. Obsidyen 4 yiyor buzul ok. Çok güzel item.
<laughs>
Kamil neredesin?
Tamam çok iyi.
Kamil çabuk gel. 400 tane buzul ok var.
Bir tane demir kalmış.
Kamil.
Odunları şöyle salla. Kaliteli ahşapları da salla. Hop. Tamam mis.
Kanka bir iki tane koysak.
Zehir direnci var mıydı?
Zehir dirençleri basılıyor kanka.
Tamamdır.
Öğürtlen alma unutma ha birer tane.
Ne?
Birer tane öğürtlen alma unutma diyorum.
Ananı sikim obsidyen.
Öğretmen. <laughs> Yürüm senden.
Obsidyeni koy abi. Kanka obsidyen bir de şey çok lazım ya dediğim gibi. Donmuş beze. Tüy önemli değil. Odun da bulunur. Odun da koy. Tamam. Kamil gel. Bunu da ayırayım ben. Kanka tam 420 tane buzlu ok var. 210 210 ayırdım. Gel.
Dur kanka şunu da atayım da.
16 çok sıcak ya.
Kamil'e ben alevli ok da veren kullanır belki.
Geldim.
Kanka sandığın içine atıverdim. 200 tane de alevli at.
Dayı böbreğim ağrıdı ya.
10 ya.
İşimizi görür ya. 200 210 tane şey var buzul. Sende 210 buzul bende var. 250 de şey var.
İbo sen daha şunları kullan kanka.
Bir dakika.
Neyi kanka? İbo sende şey var mı? Sosis.
Yok yok maalesef.
Hemen geldi.
Sandığın içinde 30 tane mi şey var kanka. Demir temirin ok var, onları kullan.
Şu an ne yapıyorum bilin bakalım.
Ne yapıyorsun kanka?
Annemler Konya'dan gelmiş tost almışlar. Tost buz gibi, bilgisayar kasası yanıyor. Tost aman ekmekleri koydum kasanın üstüne ısıtıyorum. <laughs>
Hayır.
İbo sahi gel lan İbo İbo.
Vallahi bilgisayar kasasıyla ekmek ısıtıyorum şu anda.
Kanka.
Al şunları İbo sen oynarsın biraz.
Tamam eyvallah. Üf tabii oynarım.
Adamdaki beyin.
Helal.
Setleri bana at kanka.
Sosis.
Set set set.
Ah. Ha setleri ben de etleri anladım lan.
Şu da senin.
Şimdi bana ne lazım başka?
Oğlum kaç tane şeyin var senin İbo?
Neyi?
Sosi.
7 tane vardı onu şey attı bana ya. İbo attı şimdi. Ben de sana attım. Onları bana geri atacak herhalde. Eh. Lan 7 taneydi bu amcık. Çaldı. Sosisimi çaldı.
Kanka esasında o
Ver şaka şaka.
neyimiz var başka burada?
Tamam. Bu iksiri de buraya.
Bir tane bolsa bu kadar mı hazırlanıyor ya?
Direkt bu temirin oka geçeyim ben.
Ben yakından geleceğim için kalkanı 3. seviyeye bastım.
Beyler.
Kamil şey var. Kamil gel.
Demir kalkan 3. seviye artık hadi bakayım.
Kamil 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 Kamil.
Onu biliyordum zaten bazı şeyi.
Kamil gelirsen çok iyi.
Kanka kalkan basacağım mecbur. Yok lan 10'da 12 tane falan demir gitti anca. 12 tane.
Tamam tamam. Ne yapacaksın İbo?
12 demire fullledim.
Kamil gelsene bilgisayara. Şunu al kanka.
Bu bize lazım olacak 60 enerji.
Abi yandan yandan bana dayıyorsun, teklerim seni.
<laughs> Yanında yiyoruz abi. Sağ sol.
Kanka şunu al. Onu boss'ta kullanırız. 60 enerji veriyor. Başka ahududu reçeli var fazladan. Almak isteyen alsın kanka.
Oğlum leziz şarabı kim kullanacak?
Biz
Tamam.
Enerji yeniliyor kanka o.
Sosise?
enerji veriyor oğlum. Ne?
Sırtındaki mızrak nasıl yakıştı mı?
Sosise?
Sosisi mi?
Bak zehir direnci. Benim zehir direncine ihtiyacım var mı?
Kanka var tabii oğlum.
Benim mızrağım daha güçlü bu arada. <laughs>
Oğlum boss sağa sola şey atıyor ya.
Emin misin Hasan?
Oğlum biz tepeye
Ne?
Blok blok.
çıkacağız ya.
Tamam. Ama
Benimki kurt dişi mızrak yalnız.
Zehir yağmuru yağıyor ama üstümüze çatı kuruyoruz ya, zehir gelmiyor.
Benimkinin iki katı yani. Vurdum mu deler.
öyle mi diyor?
Hadi gel deneyelim saplayarak.
He.
Kanka öyle kullanam diyorsan zehir dirençlerini direkt şey ver. İbo'yla Anıl'a ver. Onlar kullansın.
Olur. Mızrak yakıştı mı sırtıma ya?
Sendekileri de ver. Bende yok zaten. Çok yakıştı kanka.
Eyvallah. Ben Viking oldum.
Birer tane bölüyor mu zaman?
<laughs> Aziz Allah cennet.
Birer tane böl kanka. Bize yaramayacak şu.
Anıl karşıma gel.
Öbür türlü.
Savaş baltası yapmış manyak.
Adamı bununla alacağım, değil mi?
İbo şu da senin kanka.
Kapat.
Bize yaramayacak kanka.
Eyvallah.
Ondan sonra şuradaki
Yarayacak ya asit.
Hadi gidelim.
bir çekici yenileyim ben, her şeyini yenileyim.
Size de yarayacak. Size de olsun bir tane zehir direnci. Asit yağmuru atıyor ya.
Kanka biz üstümüze çatı kuruyoruz ya, çatıdan geçmiyor.
Çatı kuracağız çatı.
Ha doğru lan.
Kanka solgun kemik.
Siz çağıracaksınız zaten. Biz kurulduktan sonra siz çağırmaya yöneleceksiniz.
Aynen.
Zaten.
Şey, hadi gidelim madem ya ufaktan.
Hadi gidelim.
Tam Viking oldum amına koyayım. Tam Viking oldum ya.
Hadi
Oğlum ama
Miğferi
go go İbo.
yaptığım yatak var ya bak, yatmazsanız sikerim sizi.
çıkarttım.
Bundan sonra yatıyoruz oraya.
Limana geç abi.
<laughs> Abi vallahi onu kendine söyle bari lan.
Ya
Evi düzelteceğim diye uyutmayan sensin.
Kaç saatten?
kanka gemi yolculuğuna çık.
Yo uyuyabilirim.
Oy millet nasıl TP atıyor. Sanki köy baskını Metin 2.
<laughs> Aynen öyle. O Viking oynuyorsun geldi bak şimdi.
Ama zevkli olur ha.
Amına koyayım blokladı ha.
Her gün yatıyorum amına koyayım.
Herkes herkes bir yer seçsin.
Dayı öğürtlen aldık mı?
Ben şimdi hayır.
Ben de almadım da oraya gidene kadar acıkırız zaten.
Ben şimdi hakiki Viking olarak böyle duracağım.
Oraya ateş mateş de kurulur.
İbo Viking müziği açabilirsin kardeşim.
Ne kanka?
Viking müziği açabilirsin. Ben buraları kırparım.
Ezan okunuyor ezan. Yok lan kırpma kırpma. Viking müziğinden telif yemezsin fazla.
Kankam ben bir
Çekil lan, Viking'in astı geldi.
Ücretler de
Aa
Kamil sen
geliyor.
yok. Ben Viking'im.
ufaktan gemiyi sür madem ben bir sigara içeyim ya.
Tekliyorum. Allah be.
Ezan okunsun açayım kanka Viking müziğini.
Beyler yılan çıkarsa ne yapıyoruz?
İçinden geçiyoruz.
Keseriz.
Kafasına atlıyoruz.
Anasını sikiyoruz yılan.
Kamil buzlu okları sadece şeye ayır ha. Boss'a ayır.
Öyle kanka, alevli ok kullanıyorum şu an. Herhangi bir şey çıkarsa falan.
Kanka şu an bende sosis var tamam mı?
55 can veriyor. Bir de geyik güveci var. 45 veriyor. 100. Bir tane daha can bas.
Oy ayağım.
Can olan bir şey varsa bir kişi daha onu bassın. Canı maxlayıp girsin de.
Olur olur.
Biz Kamil'le de biz şey yaparız. Soğan çorbası.